Merhaba, bu videoda sizlere projem olan akıllı ev uygulamasını gerçekleştireceğiz. Projemizi Cisco Packet Tracer ile beraber gerçekleştireceğiz. İlk başta Home Gateway yani ağ geçidimizi dahil ediyoruz. Ardından Settings üzerinde Wireless'ımızı Disable'dan açıp şifremizi secret key olarak belirledikten sonra buradan index.php web sayfamızı açık olduğunu kontrol ediyoruz. Açık değilse, kapalıysa açıyoruz buradan. Ardından IoT cihazlarımızı buradan sırasıyla projemiz içerisine dahil ettik. Hepsini tek tek Wireless'ı açarak Settings üzerinden IP ataması, Home Gateway üzerinden IP ataması otomatik olarak ataması DHCP açıyoruz ve yöneticisi IoT yönetici serverımızı Home Gateway olarak belirledikten sonra hepsini teker teker belirliyoruz. Şifremizi giriyoruz. Ağ geçidimiz üzerinden Wireless'e bağlanmak için. Bunların hepsini gerçekleştirdikten sonra burada cihazlarımıza bakacak olursak işte sırasıyla akıllı çim sulama aletimiz evimizde, kahve makinemiz, akıllı kapımız, işte duman dedektörümüz, klimamız, penceremiz, işte havuzumuzdaki havuz giderimizi görüyoruz, garaj kapısı, kameramız. Bunların hepsini kontrol edebilmek için tablet üzerinden yine burada konfigürasyon ayarlarını yapacak olsak DHCP otomatik IP ataması yapıyoruz gateway üzerinden. Burada yine şifremizi belirliyoruz. Yine otomatik IP ataması almak için DHCP açıyoruz. Bu ayarlamalarımızı yaptıktan sonra desktop'a gelip web browser üzerinden Home Gateway IP adresini buradan giriyoruz. Evet, arayüzümüze bağlandık Home Gateway'in. Buradan user default değerini giriyoruz. Ardından şifremizi giriyoruz.
Giriş yaptıktan sonra tüm cihazlarımızı sırasıyla görebiliyoruz. Burada mesela akıllı çim sulama aletimiz açıkmış. Hemen kapatabiliyoruz. Sol tarafta cihazların çalışma durumunu görebiliriz. Kahve makinemizi yine açıkmış, kapatabiliyoruz. Açıp kapatabiliyoruz. Akıllı kapımızı kapatıp açabiliyoruz. Buradan penceremizi yine kontrol edebiliyoruz. Açıksa kapatabiliyoruz. Duman dedektörümüz evde eğer bir gaz çıkışı varsa şu an derecesi 0 olarak gözüküyor. Herhangi bir şey yok. Havuzumuzun giderini yine açıp kapatabiliyoruz. Yine arabamızı çıkartmak için garaj kapımızı kapatıp açarak kontrol edebiliyoruz. Yine kameramızı buradan açıp kapatabiliriz. Eve gelmeden. Klimamız eve gelmeden önce açmak istiyorsak yine buradan açıp kapatabiliriz. Bu videoda anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.